Herkese selam, ben Tunahan. Bugün sizlerle birlikte H W Mini iki modelinin kutu açılışını ve incelemesini yapıyoruz. Geçtiğimiz günlerde Ultra tasarımında olan modelini incelemiştim. Bu modelde ise Series dokuz tasarımı kullanılmış. kırk bir milimetrelik saat modellerinden bir tanesi. Tüm detaylarını bu videoda sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu tarz içerikleri seviyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi gelin daha fazla uzatmadan saatin kutu açılışıyla başlayalım. H W Mini iki modelinin kutu tasarımı bu şekilde, yine Ultra tasarımıyla aynı kutu kullanılmış. Sol üst köşede WearFit yazısını görebiliyorsunuz amblemiyle birlikte. ChatGPT özelliğine sahip olduğu için burada bir ChatGPT amblemi var. Ayrıca yine kutunun arka tarafına baktığımızda WearFit Pro'ya erişebileceğimiz bir Q R kod görüyoruz. Saatin kutu içeriği ise bu şekilde, yine yedi kordondan oluşan dolu bir kutu içeriğine sahip. U S B tip A uca sahip olan manyetik şarj kablosu burada. kırk bir milimetrelik Series dokuz tasarımına sahip olan saatin kendisini de buraya koymuşlar. Gelin birlikte tasarımına yakından bakalım. kırk dört ya da kırk beş milimetrelik Series dokuz tasarımındaki saatleri büyük bulan kullanıcılar kırk bir milimetrelik bu modeli tercih edebilirler. Yan tarafında iki adet kullanıma uygun tuş görüyoruz. Ortalarına mikrofon yerleştirilmiş. Arka tarafında saatin sensörleri ve kordon kilit mandalları bulunuyor. Sol tarafında ise tek parçadan oluşan bir hoparlörü var. bir nokta dokuz inçlik T F T panelden oluşan ekranı ise bu şekilde. Teker tuşuna basılı tutarak saatinizi başlatabilirsiniz. Her WearFit Pro saatinde olduğu gibi bizleri bu şekilde bir ekranla karşılıyor. Ön belleğinde yüklü gelen kadranları değiştirmek için kadrana basılı tutun. Beğendiğiniz herhangi bir kadranın üzerindeyken de üstüne bir kere basmanız yeterli. Saati yukarıdan aşağı indirerek bildirim çekmecesine erişebilirsiniz. Soldan sağa çektiğinizde ise ikinci ekrana ulaşabilir. Aşağıdan yukarı kaydırdığınızda ise menüye giriş yapabilirsiniz. Hemen ayarlardan ekran parlaklığını ayarlamak istiyorum kameraya parlamasın diye. Burada en kısık seviyeye getirdim. Devam ettiğimiz zaman yine kadrandayken sağdan sola çekerek uygulamaların widgetları arasında geçiş yapabilirsiniz. Ayrıca buradaki widgetları kaldırıp yerine yenilerini de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bir kullanma imkanı tanıyor sizlere. Saatin bu şekilde bir Always On Display ekranı var. Ayrıca okyanus silikon kordonlarla görüntüsü bu şekilde. Always On Display ekran süresini ne kadar ayarlarsanız ayarlayın on saniye sonra ekran kapanacaktır. Bunu batarya sağlığını korumak için yapıyor. Saatin mobil uygulama bağlantısını gördükten sonra bildirim testlerini gerçekleştirip içerisindeki uygulamaları sonrasında test edeceğim. Şimdi gelin hep birlikte WearFit Pro mobil uygulama bağlantısını görelim.
Bu saat mobil uygulama olarak WearFit Pro'yu kullanıyor. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra ekipman kısmına giriyorsunuz. Cihaz ekle diyorsunuz ve tarama ekranında saatin çıkmasını bekliyorsunuz. Burada saat çıkmıyorsa bilin ki saatinizi telefonun Bluetooth ayarları üzerinden bağlamışsınız. Bu bağlantıyı kesinlikle mobil uygulama üzerinden yapmalısınız. Bluetooth üzerinden bağlayan kullanıcılar kesinlikle saatini burada göremezler. O yüzden ilk bağlantı her zaman mobil uygulama üzerinden yapılmalı. Şimdi burada bir eşleşme izinlerine ve bildirim izinlerine izin vermemiz gerekiyor. Bu şekilde saatin çeşitli ayarlarını mobil uygulaması üzerinden kontrol edebiliriz. Mobil uygulama bağlantısı bu kadar kolaydı. Gelin uygulama detaylarına yakından bakalım. Artık saatin özelliklerini mobil uygulaması üzerinden kontrol edebilirsiniz ve değiştirebilirsiniz. Örneğin burada tema pazarı bulunuyor. Tema pazarı içerisindeki birçok kadran ücretli olarak satılıyor. En beğenmediğim özelliklerden bir tanesi ya aylık olarak ücret vermeniz gerekiyor V I P özelliğe dahil olabilmeniz için ya da içerisindeki kadranları altındaki fiyatı ödeyerek satın almanız gerekiyor. Ee, hiçbir zaman V I P özellik satın almayacağım. Buradaki kadranlara da ücret ödemeyeceğim. Bence gerçekten mantıksız olurdu bu. Alt kısmında gördüğünüz gibi burada çeşitli coinlerle birlikte yeniden hazırla diyerekten kadranı, e, bu şekilde açabiliyorsunuz. Buradaki coinleri de yine uygulama içerisinden kazanabiliyorsunuz. Bu şekilde yenilikler getirmiş. Gördüğünüz gibi iki adet reklam izle diyor. Burada yine üç farklı reklam izle diyor. Bu şekilde coinler elde ederek de kadran indirebilirsiniz. Bunu da yapmayacağım. İstersen buradaki kadranlar arasındaki ücretsiz olanları bulabilirim ya da yine galeri içerisinde indirmiş olduğum bir fotoğrafı saat ekranına kadran olarak yerleştirebilirim. Ama yine de aylık olarak bu uygulama içerisinde ben para ödemem. Uygulama pazarı bulunuyor. Saat içerisindeki yan uygulamaları buradan kurabilirsiniz. iki adet sağlık uygulaması var. Bu tarz saatlerde ben sağlık uygulamalarını kullanmıyorum. Ben ve T A uygulamasını kullanabilmeniz için iki kişi gerekiyor. Yani karşınızdaki kişinin de bir WearFit Pro hesabı varsa bu uygulama içerisinde birbirinizi ekleyebilir. Aranızda konum paylaşabilir ya da sağlık verilerinizi birbirinize gönderebilirsiniz. Bunu da kullanışlı bulmadığım için aklınız karışmasın diye videolarımda göstermiyorum. Ee, çok fazla isterseniz de bunun için ayrı bir video yaparım. Bildirim kısmı bulunuyor. Bildirim izinlerine izin verdiğimiz için hepsi açık şekilde geliyor. Sık görüşülenler kısmı var. Ekle diyorsunuz. Rehberiniz açılıyor. Seçmiş olduğunuz kişileri burada senkronize ediyorsunuz. Bu saatin içerisine sadece sekiz kişi ekleyebilirsiniz. Cüzdan kısmı bulunuyor. Ödeme yöntemleri Türkiye'de desteklenmediği için kullanamıyorsunuz. Kartvizit kısmı bulunuyor. Sosyal medya hesaplarınızın Q R kodlarını bağlayabilir ve saat içerisinden Q R kodu okutarak arkadaşlarınızla hesabınızı paylaşabilirsiniz. Kart çantası kısmı bulunuyor. Bu kısımda kredi kartı ya da ulaşım kartı gibi çeşitli kartlar tanımlayamazsınız. Sadece M bir çipli kapı açma otomasyonlarında kullanılan kartlar tanımlanabiliyor. Ya da otomasyon oluşturduysanız ve bu otomasyon N F C ile çalışıyorsa buradan otomasyonunuz için N F C'yi kullanabilirsiniz.
Bir fotoğraf çekin uygulaması bulunuyor. Bunu açtığınız zaman saatinizi deklanşör olarak kullanabilirsiniz. Sadece uygulama içerisindeki bu kameradan kullanabiliyorsunuz bunu. Telefonun kendi kamera uygulamasında çalışmıyor. Hava durumu bildirimi bulunuyor. Bu hava durumu bildirimi açık olduğu zaman ve konum izinlerine de izin verdiğinizde saat içerisinde hava durumunu görebilirsiniz. Güncelleme yapabilmesi için de uygulama içerisine giriş yapmanız gerekiyor. Sağlık hatırlatıcıları var. Kullanmıyorsanız kapatın. Şarj tüketimini oldukça fazla etkiliyor. Saati bul dediğiniz zaman bağlı olan saatin titreşim yoluyla nerede olduğunu anlayabiliyorsunuz. Diğer ayarlar kısmına giriş yaptığınız zaman saatlik nokta ölçümünü görüyorsunuz. Bunu açtığınız zaman sağlık uygulamaları sürekli bir ölçüm yapıyor. Bu da batarya sağlığını oldukça fazla etkiliyor. Bileğinizi çevirdiğiniz zaman ekran uyanmasını istiyorsanız buradaki ayarı açabilirsiniz. yirmi dört saatlik dilim yerine on iki saatlik dilim kullanmak istiyorsanız da buradaki ayarı açabilirsiniz. Devam ettiğimiz zaman yine mobil izin ayarları ile alakalı yardım rehberini kullanabilirsiniz. Yazılım güncellemesini buradan ara ara kontrol etmenizde fayda var. Saati fabrika ayarlarına geri dönüş yaptırabilirsiniz. Ekipman bilgisi kısmına buradan erişebilirsiniz. Mevcut cihazı sil diyerek de uygulamadan bağlantıyı kaldırabilirsiniz. Ana sayfa kısmında ise görmüş olduğunuz gibi çeşitli yan uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Ölçülen sağlık verilerinin analizlerini de kontrol edebiliyorsunuz. Buradan egzersizler başlatabilirsiniz. Aralarında üyelere özel egzersizler olsa da üye olmadan da kullanabileceğiniz egzersiz seçenekleri var. MicroLife kısmı WearFit Pro'nun içerisindeki tarayıcı mantığında kullanılan bir kısım. Ben kısmı ise sizin hesabınıza ait olan bilgilerin yer aldığı kısım. Mobil uygulama bağlantısı bu kadardı. Watch Call bağlantısını zaten mobil uygulamaya bağlandığınızda otomatik olarak yapıyor. Denetim merkezinin birinci sırasında yer alan Bluetooth ve nota simgesi açık konumdayken Watch Call bağlanır. Eğer ki Watch Call bağlantısını istemiyorsanız buna bir kere basarak Watch Call bağlantısını devre dışı bırakabilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte birkaç bildirim testi yapalım. Sonrasında ise saat içerisindeki uygulamalara bakalım. WearFit Pro üzerinden mobil uygulama bağlantısını yaptığımız ve bildirim testlerine izin verdiğimiz H W Mini iki modelinde ekran kapalı bir konumdayken WhatsApp'tan bir bildirim gelirse direkt olarak bildirim saate düşüyor ancak ekran uyanmıyor. Teker tuşuna bir kere basarak bildirimi bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca gelen bildirimin içeriğini görüntülemek için direkt olarak üstüne bastığınızda bu şekilde görebiliyorsunuz. Kimden geldiğini ve nereden geldiğini gösteriyor. Toplamda dört satıra kadar da bildirim içeriğini okuyabiliyorsunuz. Rehber eşitlemesini yapmadım. Gelen aramalarda kişiyi numarayla mı yoksa isimle mi gösterecek bunu test edeceğim. Rehber eşitlemesi direkt olarak saatin içerisindeki rehberden kişiye erişmeniz için kullanılıyor. Gelen aramalarda ise direkt olarak kişinin bu şekilde Watch Call bağlantısı yoksa ismini gösteriyor. Watch Call bağlantısı kesiliyken direkt olarak bildirim şeklinde görebilirsiniz. Gelen çağrıya hiçbir şekilde cevap veremiyorsunuz. Şimdi bir de Watch Call bağlantısını yapıp gelen aramayı tekrar test edelim.
Rehber eşitlemesi yokken gelen aramalarda kişiyi hem numarasıyla hem de ismiyle gösterebiliyor. Bu şekilde çağrıyı cevaplayabilirsiniz. Telefonunuzdan da otomatik olarak cevaplanmış olacak. Bu şekilde mikrofonu susturabiliyorsunuz ya da görüşmeyi telefona aktarabiliyorsunuz. Tekrar saate geri çekebilirsiniz. Sessiz bir ortamdayken görüşmeler gayet kaliteli, ancak sesli bir ortama geçildiği zaman görüşme kalitesi de epeyce düşüyor. Yani görüşmede zorluk yaşayabilirsiniz. O sebeple kapalı bir ortamda sessiz bir yerdeyken görüşmeleri saatten yapabilirsiniz. Bu şekilde de çağrıyı kapattığınız zaman otomatik olarak telefondan da kapanmış olacak. Saatiniz telefona Watch Call bağlantısıyla bağlıyken müzik uygulamasını bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Play butonuna bastığınız zaman müziği oynatıyor. Bu şekilde ses açma ve kısma işlemlerini yapabilir. Bir sonraki şarkıya geçiş yapabilirsiniz ya da yeniden bir önceki şarkıya geri dönüş yapabilirsiniz. Ancak buradaki müzik uygulamasını kullanabilmeniz için Watch Call bağlantısı sebebiyle ses saate aktarılıyor. Bunu da bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte saat içerisindeki uygulamalara bakalım. Saatin farklı menü stilleri bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde menü stillerini kullanabilirsiniz. dört farklı menü stili arasında ben liste şeklinde olanını kullanacağım. Bu tarz saatlerde sağlık uygulamalarını kullanmadığım için videolarımda da değinmiyorum. Spor uygulamaları bulunuyor. Uyku takibi yaptırabiliyorsunuz. Müzik kontrolü yapabilirsiniz. Gelen giden çağrılara, numerik tuşlara ve rehbere telefon uygulamasından erişebilirsiniz. Hava durumunu buradan kontrol edebiliyorsunuz. Güncelleyebilmesi için WearFit Pro mobil uygulama bağlantısı yapılması gerekiyor. Ayrıca konum izinlerine de izin vermelisiniz. Bu şekilde kullanım olanağı tanıyor sizlere. Devam ettiğimiz zaman yine bağlı olduğu telefonun sesli asistanını sesli asistan uygulamasından devreye sokabilirsiniz. Gelen iletilerinizi okuyabilirsiniz. ChatGPT uygulaması, mobil uygulama bağlantısı ve Watch Call bağlantısı yapılıyken kullanılıyor. Araç kısmına giriş yaptığınızda takvime, sayaca, hesap makinesine, kronometreye, saat içerisindeki alarm uygulamasına, deklanşör uygulamasına, bağlı olduğu telefonun ses çıkartma yöntemiyle nerede olduğunu anlayabilmeniz için telefonu bul uygulamasına, N F C uygulamasına, siren uygulamasına ve kartvizit uygulamasına erişebiliyorsunuz. Uygulama merkezi dediğim gibi yan uygulamalar oluyor. WearFit Pro tarafından kurmanız gerekir. Ödeme kısmında görmüş olduğunuz gibi bizde desteklenmeyen uygulamalar yer alıyor. Son olarak saatin içerisindeki ayarlara da bir göz atalım. Bildirim kısmına giriş yaptığınız zaman gelen bildirimleri okumazsanız bildirim hatırlatma noktasını açabilirsiniz. Gelen bildirimin içeriğini görmek istiyorsanız ipuçlarını açabilirsiniz ya da görüntülemek istemiyorsanız buradan gizliliği açabilirsiniz. Bildirim gelecek ancak içeriğini sizlere göstermeyecek. Bunu bu şekilde kullanmaya olanak tanıyor.
Genel kısmına giriş yaptığınızda saat hakkında bilgilere buradan erişebilirsiniz. Dil ayarlarını değiştirebilir, telefon bağlantısı için Q R koda erişebilirsiniz. Ayrıca saati fabrika ayarlarına çevirebilir, yeniden başlatabilir ya da kapatabilirsiniz. Rahatsız etme modu bulunuyor. Açık kaldığı durumlarda telefona bildirim gelse de saatinize düşmeyecektir. Menü stillerini buradan değiştirebilirsiniz. Ekran ve parlaklık ayarı bulunuyor. Gördüğünüz gibi parlaklık ayarı burada. Bilek hareketiyle ekranın açılmasını istiyorsanız bu ayarı açabilirsiniz. Avucunuzla ekranı kapattığınızda kapanmasını istiyorsanız ekranı kapatı açabilirsiniz. Ayrıca yine burada görmüş olduğunuz gibi Always On Display süresini açabiliyorsunuz ve işlemsiz kaldığı durumlarda ekranın kapanmamasını istiyorsanız da sürekli açık ekranı kullanabilirsiniz. Buradan da sürelerini belirleyebiliyorsunuz. Bir tanesinde yani işlemsiz kaldığı durumlarda beş ila otuz saniye arasında kapanmasını ayarlayabiliyorken sürekli açık kalma süresini ise bu şekilde üç dakikadan yirmi dakikaya kadar ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunu video için yirmi dakika yaptım ancak gündelik hayatınızda bunları en yüksek seviyede kullanmayın. Yoksa şarjınızı daha hızlı tüketirsiniz. Ses ve titreşim ayarı bulunuyor. Titreşim modunu ve medya sesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Konuşma sesi ise çağrı görüşmelerinde otomatik olarak hangi seviyede açılmasını istiyorsanız ayarlayacağınız kısım. Devam ettiğimiz zaman saate buradan parola koyabilirsiniz. Tuş tanımı kısmından alt tuşa görev ataması yapabilirsiniz. Pil uygulaması bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi burada yüzde kırklık bir dilimimiz kalmış. Dediğim gibi ekran parlaklığını fullde kullanırsanız ve sürekli açık ekranı açık konuma getirirseniz pil tüketiminiz oldukça hızlı gidecektir. Masa saati kısmı bulunuyor. Açık kaldığı durumlarda manyetik şarja şarja takarsanız saat ve şarj göstergesini görebilirsiniz. Mobil uygulama bağlantısı yapmadan da saat ve tarih ayarı yapabiliyorsunuz. Saat içerisinde dinamik ada özelliği bulunuyor. Yazılımsal olduğu için bunu buradan açıp kapatabilirsiniz. İkinci ekran ayarını soldan sağa çektiğinizde hangisinin açılmasını istiyorsanız bu şekilde değiştirebilirsiniz. Bu kısımda sağlık hatırlatıcıları bulunuyor. Sağlık hatırlatıcılarını yine kullanmıyorsanız benim gibi kapatabilirsiniz. Pil tüketimini etkileyen durumlardan bir tanesi. Burada yine görmüş olduğunuz gibi tasarruf modu var. Açtığınız zaman ekranı bu şekilde görüyorsunuz. Çıkmak için teker tuşuna üç saniye kadar basılı tutmanız gerekiyor. Basılı tuttuğunuzda ise direkt olarak saatinizi kullanmaya devam edebilirsiniz. Ve en sonda görmüş olduğunuz gibi jest yapma özelliği bulunuyor. Gelen aramalarda kıstırma yöntemiyle çağrıyı cevaplayabilirsiniz. Çok kullanışlı olmadığı için bunu da yine bu şekilde kapatıyorum ben. Ancak videoda göstermek için açtım. Bu şekilde de kullanmaya olanak tanıyor. Video içerisinde okyanus silikon kordonları kullandım ancak videoyu kapatırken bu metal kordonu takmak istedim. kırk dört kırk beş milimetrelik bir saate göre bilekte daha ufak duruyor çünkü kasa boyutu kırk bir milimetre. İnce bilekli kullanıcılar bu şekilde modelleri de tercih edebilirler.
İçerisindeki uygulamaları da yeterli buldum ve video içerisinde sizlere detaylarından bahsettim. Bu tarz içerikleri seviyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan her soruyu da yorumlarda bana sorabilirsiniz. Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.